Durumu ciddiyetini koruyor. Kendine gelene kadar yoğun bakımda tutacağız. İlaçlara karşılık verir, toparlarsa belki bir bypass daha gerekebilir.
Agah Bey dayanamayabilir. Gördün halini.
Şu an bunu konuşmayalım ne olur. Öncelikli olan kendine gelmesi.
Ay Allah'ım ya Rabbim, ne olur yanımızda ol ya Rabbim. Allah'ım ne olur yardım et. Kolumuzu kanadımızı kırma ya Rabbim ne olur. Ay. Ay. Ay dayan.
Anne! Hamiyet Hanım.
Hamiyet.
Hamiyet Hanım. Anne!
Hamiyet Hanım.
Biri mi geldi?
Kim ola?
Ne oldu Murat? Niye geldin? Nerede millet?
Herkes hastanede. Yılmaz Bey'i yatırdılar.
Ne oldu ki?
Kalp krizi geçirdi.
Ay yazık.
Yılmaz Bey'im için doktorlar pek hayırlı konuşmuyor.
Konuşma öyle Murat. Ha? Beyim iyi adamdır. Olmaz ona bir şey. Ha?
Yapma bebeğim. Yapma ne olur. Ne olur ağlama. Bak iyiyim ben. Hadi ağlama.
Çok korktum.
Halacığım, zor zamanlar geçirdim biliyorum ama ne olur bırakma kendini.
Anneciğim, babamın bize en çok da sana ihtiyaç var ne olur.
Beni bırak. Beni bırak Münevver. Baban nasıl? Yılmaz Bey nasıl onu söyle bana.
Doktor yanında. Bir gelişme olur olmaz haber verecek.
Ah Allah. Allah'ım ne olur. Ne olur beni onsuz koma. Ailemi onsuz koma yarabbim. Ne olur.
Ben nasıl dayanacağım bunlara? Abimin acısı bir yanda. Annemle babamın korkusu içimde. Ne olur yardım et bana. Al bu acıları içimden ne olur.
Tamam. Tamam. Münevver. Gel kuzum yapma gel. Hadi gel. Gel azıcık otur. Gel.
Canım, sen de çok hırpalandın, istersen eve geç.
Olmaz. Gidemem. Ne yaparlarsa yapsınlar onlar benim ailem. Böyle bırakıp gidemem.
Sen nerede öğrendin bunu? Toplantıda mı?
Yok. Polisler geldiğinde ben de konaktaydım.
Anlamadım.
Mehmet şimdi konuşmayalım ne olur. Sonra konuşuruz, sırası değil.
Senin konakta ne işin vardı?
Evimizde çalıştırdığımız Demet Hamiyet Hanım'ın kadınıymış.
Nasıl ya?
Yok canım. O kadarını da yapmamıştır yengem.
Baba yapmış işte. Mesaj attı Hamiyet Hanım, onu gördüm. Bütün mesajlaşmalarını da gördüm. Kaldı ki Hamiyet Hanım inkar etmiyor zaten bu durumu.
Maksadı neymiş peki?
İşte bizim evde olup biten bütün konuşmaları ona söylüyormuş.
Bu kadar fazla.
Mehmet, Allah aşkına ya. Sırası değil dedim ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.